Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine sözel mantıkla beraberiz. Ee, bugün bir tık daha sorularımızı zorlaştıracağız. Bir önceki çektiğim sözel mantık videosunda soruların birazcık daha kolay olmasını istemiştim. Böyle temel düzey olmasını istemiştim. Bugün birazcık daha e, belirleyici sorularla beraber olacağız. Şimdi e, birinci sorumuzla başlayalım. Bir kurumun mülakatına katılan Ayça, Berk, Cemil, Demir, Ezgi, Filiz, Gökhan. Şimdi kişi isimleri bizim için çok önemli. Orada hiçbir ismi atlamamak adına onların altını bir çizelim. Ayça, Berk, Cemil, Demir, Ezgi, Filiz, Gökhan. Kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kişimiz var arkadaşlar. Bunlar bir mülakata katılıyorlarmış. Mülakat sonunda aldıkları notlar, notlarla ilgili şunlar biliniyormuş. Berk en yüksek notu almamıştır. Olumsuz ifadeye dikkat ediyorduk. Cemil en yüksek nottan en düşük nota doğru yapılan sıralamada dördüncü olmuştur. Kesin bilgi bakın, Cemil'in dördüncü olması. Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek, Filiz'in notundan düşüktür. Gökhan yalnızca Demir'den yüksek not almıştır. Aslında bu da kesin bilgi. Şimdi Gökhan'ın yalnızca Demir'den yüksek not aldığını biliyorsak Gökhan'ın sondan bir önce olması gerekiyor ki altıncı sıraya yerleşebilsin. Demir de yediye yerleşsin ve Gökhan yalnızca Demir'den yüksek not almış olabilsin. Şimdi burada iki değişkenli bir soru karşımıza çıkıyor. bir. Kişi isimleri. iki. Sıralama. Burada sabit olan sıralama, yani elbet biri birinci olacak, ikinci olacak, üçüncü olacak, sıralama sabit. Ama kişiler burada değişken olduğu için tablo her zaman sabit bilgiden kurulmalı. O zaman biz sıralamadan kurarsak bizim için daha sağlıklı olur. Kaç kişi vardı? yedi. O zaman yedi tane derece olacak. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci olmak üzere yedi tane sıralamamız var arkadaşlar. Peki diyor ki Berk en yüksek notu almamıştır. O zaman sen birinci sıraya Berk'i yazamazsın. Cemil en yüksek nottan en düşük nota doğru yapılan sıralamada, bakın en yüksekten en düşüğe doğru yapılan sıralamada Cemil dördüncüymüş. O zaman dörde Cemil yazdık. Kesin bilgi. Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek, Filiz'in notundan düşüktür. Gökhan yalnızca Demir'den. Şu da kesin bilgiye, bunu da yerleştirelim. Gökhan yalnızca Demir'den yüksek not almıştır. Bakın burayı da hallettik. Geriye kalan bir, iki, üç, dört tane boşluğum kaldı. Belki en yükseğe yazamadık zaten. Belki buraya yazamayacağız. Belki buraya, buraya, buraya bir yere yazabileceğiz. Ee, o zaman bu da belirleyici değil. Şuna geçelim. Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek, Filiz'in notundan düşüktür diyor. Şimdi Ayça'yı arkadaşlar ben şuraya yazsam. Deniyoruz. Cemil'in notundan yüksekse eğer. E, Cemil'i buraya yazmıştık. Şu an Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek olmuş oldu. Ne diyor? Ayça'nın notu diyor Filiz'in notundan düşüktür diyor. E, o zaman ben de buraya Filiz'i yazayım. Filiz birinci olursa, Ayça ikinci olursa Filiz'in notu Ayça'nın notundan yüksek olmuş olur. Şu an Ayça'nın notu da Cemil'in notundan yüksek olmuş oldu. Tabii başka ihtimaller var mı? Var. Deneyeceğiz, bakacağız. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bura bura. E, Berk en yüksek notu almamıştır diyordu. Evet, zaten buraya Berk'i yazamayacaktık. Şuraya ve şuraya yazacak kişi isimlerimiz var. E, ben buraya kimi yazmadım? Berk yazılmadı değil mi? Bir de ismi geçmeyen Ezgi mi var arkadaşlar? Ezgi var. Peki bunlar kendi arasında yer değiştirebilir mi? Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir değil mi? Bu birinci ihtimalimde. Geliyorum ikinci ihtimale. Şu sabit olanları tekrar bir yerleştirelim. Sabit bilgimizde Gökhan'ın burada olduğu var. Demir'in burada olduğu var. Cemil zaten dörtte, o da kesin bilgi. Şimdi şu biraz daha belirleyici oluyor. Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek. E ben Ayça'yı buraya yazsam da buraya yazsam da her halükarda Cemil'in notundan yüksek olmuş oluyor. O zaman ikinci ihtimalde de ihtimal çizgimi çektim. Şuraya ikinci ihtimal yazıyorum. Şuraya da artık ben Ayça'yı yazabilir miyim? Evet. Peki artık Filiz'i buraya yazmam gerekiyor. Şimdi geriye kalan Ezgi, bir kişi daha var ismi geçmeyen. Gökhan'ı yazdık, Demir'i yazdık. Ezgi, Ayça, Filiz, Cemil. Kimi yazmadık? Demir'i mi yazmadık? Yok, Demir'i yazdık. Demir gitti. Ayça'yı kullandık. Berk'i kullanmadık. Gerçi Berk en yüksek not alamıyormuş değil mi arkadaşlar? O zaman şu ihtimal öldü. Evet, çünkü Berk buraya geçemez. Burada Ezgi sabit kalmak zorunda da burada da Filiz.
Cemil en yüksek nottan en düşük nota doğru yapılan sıralamada dördüncü. Bunu hallettik. Kontrol ediyoruz. Berk en yüksek notu almamıştır. Evet, bu ihtimali öldürdüğümüz için doğru. Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek. Ayça'nın notu Cemil'in notundan yüksek. Ve Ayça'nın notu Filiz'in notundan düşüktür. Evet, doğru. Filiz'in notundan düşük. Filiz'in notundan düşük. Gökhan yalnızca Demir'den yüksek not almış. Evet, tabloyu bu şekilde kurduk arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şuradaki ihtimal öldü. Çünkü Ezgi ile Berk yer değiştirirse Berk buraya gelir ve Berk en yüksek notu almamıştır diye soruda bir sınırlandırma var. Şimdi hadi gelin soruları çözelim beraber. Şöyle görülüyordur umarım. Şimdi soruda diyor ki en düşük not alan öğrenci erkektir diyor. Bu birinci öncül. İkincide en yüksek not alan öğrenci bayandır. Üçüncü sıralamada Ezgi'den hemen sonra bir bayan öğrenci vardır. Şimdi tek tek bakacağız. En düşük notu alan öğrenci erkek. Evet, en düşük notu alan yani yedinci sırada olan Demir. Bu her halükarda doğru. Bize de soruda doğruyu soruyordu. Geldik ikiye. En yüksek notu alan öğrenci bayandır. İster Filiz olsun ister Ezgi, her halükarda bayan. Doğru. Sıralamada Ezgi'den hemen sonra bir bayan öğrenci vardır. Ezgi'den hemen sonra bir erkek öğrenci var. Zaten diğerine bakmanıza bile gerek yok. Bu ölü ihtimal oldu. O zaman cevabımız bir ve iki, doğru olanlar Edirne. Tamam. Bu birinci sorumuzdu. Geldik bununla ilgili ikinci sorumuza. Burada ne diyor bakalım? Ezgi, Gökhan, Demir. Verilen bu bilgilere göre yukarıdaki öğrencilerden hangisi beşinci sırada olabilir? İhtimal, demek ki böyle bir ihtimal olabilir. Ezgi beşinci sırada olabilir mi? Evet, olabilir. Ezgi'ye tik attık. Gökhan olabilir mi? Hayır, Gökhan altıda sabit. Demir olabilir mi? Hayır, Demir de yedide sabit. O zaman cevabımız yalnız bir Bursa. Bunu da hallettik. Geldik bir sonraki soruya. Ezgi en yüksek notu almışsa, bakın soruyu sınırlandırdı. Yani Ezgi'nin en yüksek notu aldığı ihtimalini istiyor. O zaman şu ihtimalim öldü. Sadece şu ihtimale bakman gerekiyor. Ezgi en yüksek notu almışsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Berk'in notu Ayça'nın notundan yüksektir. Hayır, Ayça'nın notundan düşük. Kesinlikle yanlış olabilir mi? Bir dursun bakalım. Filiz'in notu tamam, Berk'in notundan yüksektir. Filiz'in notu Berk'in notundan yüksektir. Bu doğru. Cemil'in notu Berk'in notundan yüksektir. E bu da doğru. En yüksek üç notu alanlar kız öğrencidir. Doğru. Berk'in notu <clears throat> Gökhan'ın notundan yüksektir. Doğru. O zaman Berk'in notunun Ayça'nın notundan yüksek olduğu ihtimali yanlış. Çünkü Ayça üçüncü sırada. Berk beşinci sırada. O zaman bu yanlış oldu.
Geldik bir sonraki ve son sorumuza. Bununla ilgili dört tane soru sorulmuş. Dördüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak belirlenebilir diyor. Berk'in kaçıncı sırada olduğu kesin mi? İki tabloya da bakıyorsunuz. Hayır, Berk birinde üçüncü sırada, birinde beş. O zaman kesin olarak belirlenemez. Eledik. Kimin üçüncü sırada yer aldı? Üçüncü sırada arkadaşlar Berk de olabilir, Ezgi de, kesin değil. Eledik. Kimin sonuncu olduğu? İki tabloda da kesin olan Demir'in sonuncu olduğu. O zaman bu gibi duruyor. En yüksek notu kimin aldığı değişiyor. Filiz de olabilir. Bakın bu ihtimalde Filiz olabiliyordu. Diğer ihtimalde yer değiştirdiği zaman değiştirmese dahi yine Ezgi olabiliyor zaten. Bu da kesinlikle doğru değil. Ayça'nın kaçıncı sırada olduğu? Ayça arkadaşlar burada ikinci sırada. Burada üçüncü sırada. O zaman kesin değil. Cevabımız Ceyhan. Bununla ilgili bütün sorularımızı halletmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesin olmayan bilgileri yerleştirirseniz sizin için daha zor olacak. Ee, soruda kesin olan yerleri yerleştirin. Kesin olmayan şeyleri yerleştirmeye kalkmayın. Zaten ona göre sorular verilecek. Bu da birden çok ihtimali öldürmüş olur. İşinizi de kolaylaştırmış olur. Bu birinci sorumuzdu. Geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Evet, soru iki. Hafta içinde her gün bir yemek ve bir çorba hazırlayan bir yemek şirketinde yemek olarak taze fasulye, musakka, karnıyarık, dolma, sulu köfte, çorba olarak şehriye, mercimek, domates, yayla, mantar çorbaları çıkıyormuş. Ee, taze fasulye salı günü, domates çarşamba günü. Bakın kesin bilgi, yuvarlak içine aldım. Şehriye ve sulu köfte taze fasulyeden sonra mercimekten önceki bir gün birlikte çıkıyormuş. Yani sen şehriye ve sulu köfteyi birlikte yazacaksın aynı güne ama hangi gün olduğu bilmiyoruz. O yüzden kesin bilgi değil. Dolma çarşamba çıkmamaktadır. Karnıyarık domatesten daha sonraki bir gün çıkmaktadır. Peki bir tane kesin bilgimiz olan bir soru. Şimdi kaç tane bilgi var arkadaşlar? Yemek var, çorba var, gün var. Şimdi sen tabloyu yemekten kuramazsın. Çorbadan kuramazsın. Çünkü ikisi de aynı önem derecesine sahip. Burada sabit olan hafta içi günler. O zaman günleri yazıp onların altına yemekleri ve çorbaları yazmak daha mantıklı oluyor. O halde biz tabloyu günlerden kuracağız. Hafta içi ifadesi bakın bizim için çok önemli arkadaşlar. Hafta içi. Eğer bunu belirtmeseydi bütün günleri yazacaktık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma olmak üzere tablomuzu böldük. Şimdi arkadaşlar diyor ki soruda Şurada kesin bir bilgimiz vardı. Taze fasulye salı günü, domates çarşamba. Şimdi ben yemeklerle çorbaları da ayırmak istiyorum. Şöyle yapayım. Şuraya çorbaları yazalım. Şuraya yemekleri yazalım. Tamam mı? Şimdi taze fasulye salı günü diyor. Yemek olarak buraya salı gününe taze fasulye yazıyoruz. Peki. Domates de çarşamba günü çıkıyormuş. Çorbalardan domates çarşamba. Bunu hallettik. Şehriye ve sulu köfte taze fasulyeden sonra mercimekten önceki bir gün birlikte çıkmaktadır. Dolma çarşamba çıkmamaktadır. Karnıyarık domatesten daha sonraki bir gün çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar ben şuraya domatesi yazdım. Altına hangi yemeğin geleceğini bilmiyorum. Şuraya taze fasulye yazdım. Buraya hangi çorbanın geleceğini bilmiyorum. O zaman burada aslında sağlayacak olan bir nevi şu. Şehriye ve sulu köfte diyor. Taze fasulyeden sonra diyor. Taze fasulyeyi buraya yazmıştım. Sonra dediği için buraya yazabilirim. Ama ikisini aynı anda yazacağım için buraya öldü. Buraya ve buraya yazabilirim. Perşembe gününe deneyelim. Olmazsa sileriz zaten. Çorbalardan buraya şehriye gelecekmiş. Onun yanında da sulu köfte varmış. Ee, taze fasulyeden sonra mercimekten önce. O zaman önce dediğine göre cuma gününe de çorbaya mercimek koyacağız. Şu öncülümüzü de öldürmüş olduk. Dolma çarşamba çıkmamaktadır. Buraya dolma yazamam. Buraya yazabilirim. Buraya yazabilirim. Bakalım yazmak yerine biraz daha diğerlerine bakalım. Karnıyarık domatesten daha sonraki bir gün çıkmaktadır diyor. Karnıyarık domatesten daha sonraki. E sen buraya yazamazsın. Domatesten sonra iki gün kalmıştı. Buraya yazabilirsin değil mi? Buraya da karnıyarık yazacağız. Tamam. Şu da gitti. Ee, dolma çarşamba çıkmamaktaysa zaten dolmanın tek gidebileceği yemek olarak pazartesi kaldı. Bu da gitti arkadaşlar. Bütün öncülerimi hallettim. Geriye üç tane yemeğim kaldı. iki tanesi çorba, bir tanesi ana yemek. Şuraya yemek yazılmayan yemekten ne kaldı? Bir bakalım. Dolma halloldu. Kullandık. Sulu köfteyi kullandık. Karnıyarığı kullandık. Ee, taze fasulyeyi kullandık. Musakka kalmış. O zaman şuraya da yemeklerden musakka yazıyorsunuz. Bu kesin. Burayı kesinlikle değiştiremiyoruz. Lakin şuraya çorbalardan kalanlara bakacak olursak e, şehriye çorbasını kullandık. Mercimek çorbasını kullandık. Domates çorbasını kullandık. Yayla ve mantar kaldı. Sen buraya yayla, buraya mantar yazabilirsin. Ya da buraya mantar, buraya yayla yazabilirsin. Demek ki şu iki ihtimal yer değiştirebiliyor. Geldik şimdi bununla ilgili sorumuza.
Bununla ilgili bir tane sorumuz var. Şöyle herhalde görülüyor. Evet, bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin yanlıştır diyor. Yayla çorbası pazartesi günü çıkmaktadır. Hayır, yayla salı günde çıkabilir. O zaman bu hem doğru hem yanlış olduğu için kesinlikle yanlış olmuyor, bir dursun. Karnıyarık cuma günü çıkmaktadır diyor. Karnıyarık cuma çıkıyor. Bu doğru arkadaşlar. Bana yanlış lazım. Mercimek salı günü çıkmaktadır diyor. Mercimek hiçbir zaman salı günü çıkamaz. Mercimeğin çıkacağı tek bir gün var. O da cuma. O zaman şu ihtimal yanlış oldu. Musakka çarşamba günü çıkmaktadır. Bu zaten doğruydu. O halde cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bunu da böyle halletmiş olduk. Şimdi geliyoruz <clears throat> son sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Ahmet, Cem, Faruk, Hasan adlı erkeklerle Burcu, Didem, Elif, Gizem adlı kızlar bir iş yerine yaptıkları iş başvurusu üzerine bir gün içinde sırayla mülakata çağrılacaklarmış. Şimdi arkadaşlar Ahmet, Cem, Faruk, Hasan dört tane erkek mi var? Burcu, Didem, Elif, Gizem dört tane de kadın mı var? Bunlar bir iş yerine mülakata giriyorlarmış arkadaşlar. Sonrasında böyle sıralamalarını vermiş. Mülakatlar dokuzda başlamıştır. Adaylar yarım saat, yarım saat arayla görüşmeye alınmıştır diyor. on ikide öğle yemeği için ara verilmiş ve mülakatları on üçte tekrar başlanmıştır. Şimdi saatlerden kuracağımızı herkes görmüştür umarım. Cem mülakata ikinci sırada girmiş. Saati yazacaksınız ki ikinci sıraya Cem'i koyabilirsiniz. Hasan mülakata on otuzda girmiştir. Pekala. Ahmet mülakata Elif'ten hemen sonra ve öğleden önce girmiş. Bakın şu öğleden önce ifadesi önemli. Çünkü soruyu sınırlandırıyor. Burcu mülakata öğleden sonra girmiştir. Mülakata ilk giren aday erkektir. Şimdi arkadaşlar tabloya baktığınız zaman kişi adları var. Bu kişiler kendi içerisinde kız ve erkek diye ayrılıyor. Ee, saatler var, sıralamalar var. Tabloyu tabii ki sıralamalardan kuracağız. Üzerlerine de saatleri yazabilelim ya da saatleri yazarız, üstüne sıralamayı koyarız. Şimdi dokuzda başlıyormuş. Bu arada kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman sekiz kişi varsa sekiz kere de mülakat olacak değil mi? O zaman sekizden baş ya da şöyle mi yapsak? bir yazsak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunlar sıralamamız. Şöyle yapalım. Şimdi bunların altlarına da saatlerini yazalım arkadaşlar. Ne diyor? Birinci girecek kişi kaçta giriyormuş? Mülakata dokuzda giriyormuş değil mi? Şuraya dokuz yazdık.
dokuzda giren bir kişi mülakattan kaçta çıkıyormuş? Yarım saat sonra çıkıyormuş. O zaman sıfır dokuz sıfır dokuz otuz arası. E boşluk vardır vesaire gibi bir şey olmadığı için bir sonraki kişi de sıfır dokuz otuz on arası. Üçüncü kişi de arkadaşlar on ile on otuz arası. dört on otuz on bir arası. Beşinci kişimiz on bir on bir otuz arası. altı on bir otuz on iki arası. Burada duracağım. Niye? on ikide öğle yemeği için ara verildi. Artık sen buraya on iki buçuk yazamazsın. Bir sonraki başlama saatimize on üç yazacaksın. on üç ila on üç otuz arası. Diğeri de on üç otuz ile on dört arası. Şunları da bölelim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar getirdikten sonra gerisi çok kolay gelecek. Cem mülakata ikinci sırada girmiş diyor. Kalemimi değiştireyim. Cem ikinci sırada girmiş. O zaman kesin bilgi olduğu için şunu sabit yerleştirelim. Şuraya Cem yazalım. Peki. Ve bu gitti. Hasan mülakata on otuzda girmiş. O zaman on otuzda girdiyse Hasan'ın da dördüncü sırada girdiğini biliyoruz. Şuraya da Hasan yazıyoruz. Bu da tamam. Ahmet mülakata Elif'ten hemen sonra ve öğleden önce. Şimdi şurası arkadaşlar, şurası öğleden sonra. Geri kalan kısım da öğleden önce. O zaman ben buraya yazamayacağım için buraya yazmam gerekiyor ki hemen sonra dediği için. Buraya da yazabilirdim bakın ama öğleden sonra dediği, önce dediği için öğleden sonraki ifade ölmüş oldu. Ahmet mülakata Elif'ten hemen sonra. Bunu da halletmiş olduk. Burcu mülakata öğleden sonra girmiş. Burcu ben hem buraya hem buraya yazabilirim. Bu ikisi kendi arasında yer değiştirebilir. Mülakata ilk giren aday erkektir diyor. Şimdi Cem'i kullandık. Hasan'ı kullandık. Ahmet'i kullandık. Geriye tek bir ihtimal birinci sıraya gelebilecek erkek Faruk kaldı. Bu da gitti.
Onun dışında bir tane kişimiz kaldı arkadaşlar. Ee, bir, bir tane yerimiz kaldı. Şuradan da bir tane boşluğumuz kaldı. Nasıl boşluğumuz kaldı? Sen eğer buraya Burcu'yu sabitlersen buraya bir kişi yazmak zorundasın. Buraya Burcu'yu sabitlersen buraya bir kişi yazmak zorundasın. O zaman buradan bir yerin kaldı. Buradan da bir yerim var. Kullanılmayan kişi isimlerine bakacağız. Erkeklerden herkes kullanıldı. Kızlardan arkadaşlar Burcu'yu kullandık. Didem'i kullanmadık. O zaman Didem'i sen buraya yazabilirsin. Elif'i kullandık mı? Evet, Elif'i kullandık. Gizem'i kullandık mı? Hayır, Gizem'i de kullanmadık. Ama arkadaşlar dediğim gibi sen buraya iki kişiden birini yazacaksın. Bir ihtimal şuraya kayacak. Tamam, tabloyu bu şekilde kurmuş olduk. Ee, bunun sorusuna geçelim bakalım. Bunun sorusu şurada. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi Didem mülakata öğleden sonra girmiştir diyor. Didem mülakata öğleden sonra da girebilir. Öğleden önce de girebilir. O zaman bu kesinlikle yanlış değil. Hem doğru hem yanlış. Bu bir dursun bakalım. Elif mülakata öğleden önce girmiştir. Elif her halükarda on bir ile on bir otuz arasına girecek. Mülakata her halükarda öğleden önce girmiş oldu. Bu doğru. Bana yanlış lazım. Gene işimi görmez. Gizem mülakata onda girmiştir. Bakıyorum Gizem onda da girebilir. Öğleden sonra herhangi bir saat diliminde de girebilir. O zaman bu kesinlikle yanlış arkadaşlar. Pardon. Hem yanlış hem doğru, doğru olduğu için kesinlikle olmuyor. Ahmet mülakata on bir otuzda girmiştir. Ahmet on bir otuzda girmiş. Doğru. Faruk mülakata on üçte girmiştir. Faruk mülakata hiçbir zaman on üçte giremez. on üçte girecek olan kişi ya Burcu ya Didem ya Gizem. O yüzden kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün sonuna geldik. üç tane tablo kurduk. üç tane sözel mantık sorusu çözdük. Ve dikkat ettiyseniz arkadaşlar tablolar birden çok öncüllü olan tablolar ve önemli olan tabloyu nereden kuracağını bilmek. Tabloyu nereden kuracağını kestirdiğin takdirde gerisi çok kolay bir şekilde geliyor. Eğer ben bu mesela örneğin bu tabloyu gidip kişi isimlerinden kurmaya başlasaydım sıralamalar çok karışacaktı. Saatler çok karışacaktı. O yüzden sabit olanı buraya bırakıp altına şu kişi isimlerini değişken olarak koymanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bugün e, sözel mantığı beraber hallettik. Bir sonraki sözel mantık sorularında buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.